Arkadaşlar, ben yanlışlıkla kayıtı kapat kayıtı kapatmışım. Kayıt kayıtı kapatmışım. O yüzden hepinize çok özür diliyorum. Bu bölüm iki.
Untouchable.
Bak, bak ben oyundan çıktım. Ben yokum abi. Hoppa. Ziya. Ziya gel buraya. Sen sen Ziya'sın. Gel buraya Ziya. Ziya. Ziya ne yapıyorsun Ziya? Ziya gel buraya. Gel buraya. Heh, orospu Ziya. Ya neden kupa vermiyor? Abim beni dolandırdı Nita ya, neyse.
Where did that small red dot go?
Oğlum bak bak. Neden bu kadar tatlı? İşte yesim geliyor görünce.
Smartphones.
Aa, böylesi de gelmiş.
Stupid people. Claws of love.
Bak bak. Burada arkadaşlar burada bir, bir yerde Spike'ın çorabı var. Bulmanı için süre başladı. Çıkıt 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 çıkıt. Evet, süre bitti. <coughs> Denenin oradaki yere bakın. Dene, dene tuşunun üstüne bakın orada. Bakmanızı bekliyor. Ha tamam, baktım. Hmm. Oğlum bunu da alayım. <laughs> Hepsi tamamlandı. Hadi be. Oha! on beş elmasım kaldı. Aga be. Plus kostümüm neyse. Oğlum.
Biz neden hep Brawl Pass Plus Plus dan bak şu şu en sağdakini istiyoruz. Bırakın gitsin oğlum Brawl Pass Plus'ı. Normal Brawl Pass alın lan siz. Brawl Pass bayağı iyi. Brawl Pass daha iyi. Bin tane kredi var Brawl, normal Brawl Pass'te. Yani bırakın gitsin. Yani bak bu Pass'i alırsanız şuna şuna alabiliyorsunuz. İstediğin savaşçıyı aç veya sonraki savaşçıya yaklaş. Ve yaklaş derken bin tane veriyor. Anladım. Neyse. Göreceğiz, göreceğiz. Ah, hadi bay bay. Bir tane daha Brawl, Brawl Stars videosundan sonra bay bay. Rico, Piper'ın sevgilisi ne yap? E, ne yapayım, Piper'la evde oturuyordum. Bir sen geldin. He, tamam o zaman ben seni bozmayayım. Ben değiştire basayım seni. Hayır, hayır, hayır. Anasını satayım. Hayır ben, aa, he tamam şaka yaptım ya. <laughs> Hadi bay bay arkadaşlar.
I do not come in peace.
Arkadaşlar hepiniz bir şey diyor lan bu.
I do not come in peace.
I do not come in please. Ee, görüşürüz. Allah Allah'a emanet. İş.
I do not come in peace.
An. I do not come in please. Ee, arkadaşlar demişti. Ee, Allah'a emanet arkadaşlar. İnşallah bir daha görüşürüz. Ne olur Allah'ım demek istiyor. Yani. <laughs> Hadi bay bay. Bay bay. Kapatmadım lan. Anam rezil olacağım. Ne açtın lan bana?